Merhaba Ata, ne yapıyorsun? Ata. Ata hamburgerini yedin mi? Ata hamburgerini yedin mi diye soru soruyorum. Ay oyuncağın nerede? Göster oyuncakları. Ay ketçapla mayonez yalıyor bu çocuk. Ay oğlum ne yapıyorsun? Ay Sude baksana kardeşin ne yapıyor? Ketçapla mayonezi yalıyor. Hamburgerin bitti mi?
Anne ne zaman gelecek?
Ben mayonez yiyorum.
Kaç saat oldu gelmedi.
Sen niye ağlıyorsun?
Kaç saat oldu gelmedi ama.
Pizzanı mı bekliyorsun? Sen aç kaldın bugün. Sana yemek yok. Atanın oyuncağına bakalım. Göster Ata oyuncağını.
Anne bu tane var.
Bu ne? Açamıyor musun?
Ben açarım ben.
Açar mısın Sude kardeşin oyuncağını be?
Bir dakika. Anne.
Efendim?
O senin ondan.
Çağan'ın oyuncağından. Ondan da mı, onda mı gördün?
Aha. Anne o da senin ondan da. Anne.
Açamıyorsun Sude.
Anne. O da senin ondan da.
Efendim? Anladım.
Açacağım. Nereden açılıyor ki?
Şuradan aç bakalım. Kopar. Tut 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 tut. Yırt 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 yırt.
Hı, tamam.
Aç bakalım. Da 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 dam.
Anne.
Açıyor Sude, bir dakika Ata.
Anne. Elimde bir şey.
Efendim.
Sen bize demir adam orada.
Aa, kollarını açıp kapatıyor.
Anne.
Efendim Ata ya.
Sen bize demir adam orada.
Demir adam mı alacak sana?
Evet.
Bakın bakın kim geliyor?
Hatta çok uzaklardan almış. Biz de gideceğiz. Herkes.
Bakın bakın.
Anladım. Bakın bakın.
Merhaba Ata, ben geliyorum seni dövmeye.
Anne o
Bu oyuncağın adı neymiş ya?
Anne. O herkesi dövebilen adam.
Efendim? Dövmüyor, dövmüyor.
Ben seni döveceğim Ata.
Göster bakalım. Böyle göster. Oo.
Bak anne göstereyim.
Siyah kıyafet giymiş bir de. Güç bende artık diyor.
Evet.
Sadece kollarını öyle mi yapabiliyor bu?
Evet bak.
He.
Arkadaşlar pizzam geldi. Büyüyüp yiyip güçleneceğim.
Bu pizzanın hepsini yiyebilecek misin?
Yerim.
Çok büyük ama o.
Bir dakika bir yalayayım tadını.
Ben de böyle yerim.
Ne yalaması ya, olmaz öyle.
Bakın ben de böyle yaparım.
Sen patatesini yedin mi? Ye bakayım. İşte güç atada artık. Sude ne yapıyorsun? Yanacaksın. Yapma. Hadi bakalım, afiyet olsun.
Yaladım güzel.
Ata patateslerini bitiriyor.
Ne patatesini bitiriyor? Patatesi bitiremez mi?
Sen bunu yiyemeyeceksin, çok sıcak.
Evet. Oo, elim oldu. Evet. Aralarında çok soğuk olur anne.
Neyse soğusun da öyle yersin, tamam mı?
Bir dakika. İşte. Anne, o egemendense.
Efendim Ataya? Anladım. Evet, Sude pizzasını yemeye başladı. Hepsini bitirip çok güçlü olacak.
Ve göstereceğiz.
Evet.
Ve kıracağız.
Ata, Sude pizzasının hepsini yedi.
Ama şimdi ya. Oh anne, karnım ağrıyor.
Simit gibi olmuş. Hepsini bitirdin mi Sude?
Evet.
Ay afiyet olsun.
Ben de şimdi patates.
Karnın mı ağrıyor?
Ben de patateslerimi yiyorum.
Ata da patateslerini yiyor.
Karnım ağrıyor.
Ay karnı çok ağrıyormuş Ata, ne yapacağız?
Aa, çok karnım ağrıyor anne.
Tamam, birazcık dinlen Sude o zaman sen.
Karnım
Ay Sude, karnına ne oldu?
büyümüş.
Bütün pizzayı yedi, karnın şişti.
Evet.
Ay seni kurtarmamız lazım. Sen biraz koşu yap bence zayıflamak için.
Tamam.
Hoşça kal. Koş.
O ben kendime geldim.
Yanılırsa şöyle bağırın, deşarj olun. Bütün haftanın kötü enerjisi gitsin. Sana.